Şüpheli olan, zandan benzeri her şeyden kaçınmak. Çünkü niye? Şüpheli olan şeylerde her zaman uçuruma, her zaman o sınır içerisindeki o kapılar var ya, açık olan, onlardan içeriye düşme tehlikesi var.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
وَبَيْنَهُمَا مُشَبِّهَاتٌ لَا يَعْلَمُهَا كَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ. İkisinin arasında ise bir takım şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu bunu, bunu, bunu bilmezler. Bilmedikleri için nedir? Uçuruma düşebilirler. O zaman Müslüman olarak, mümin olarak hareket tarzımız ne olursa olsun, şüpheli olan her noktadan kaçabilmek, en azından ikisi arasında. Hep şunu ifade ediyorum biliyorsunuz. Mesela fetva ve takva boyutu var değil mi? Fetva nedir? Sınırdır. Fetva nedir? Zor durumda, yani uçurumun kenarındasın, uçurumun kenarından kurtulma gayretidir. Fetva, çocuğun uçurumun kenarında ise onu kurtarmak çaban, gayretin demektir. Ama fetva ile her zaman amel etmek demek, çocuğunu uçurumun kenarından oynatmak demek. Yani Allah muhafaza bir bakarsın ki uçurumdan aşağı düşer. Onun için biz Müslümanlar olarak, biz müminler olarak her noktada, özellikle konumuz en başta ifade ettiğim şekliyle helal, haram noktasıydı. Ama İnşallah bunu bir sonraki konuda daha geniş olarak ifade edeceğim. Peki helal haram sadece irtikap etmek değil. Bir, kazanç noktasına baktığımız zaman, demin ifade ettim. Yani helal noktada kazanma ne demek? Bir, Allah'ın yasaklamadığı, yasaklamadığı şeyle, yani meşru olan, daha diğer ifade kazancın ya da yenilen bir lokmanın helal olması için önce çalıştığımız bir işin meşru olması lazım. Yani helal olması lazım. Nedir? Mesela faizi bir şey olmaması lazım. İçki benzeri türevleri olan bir şeyin alıp satımı olmaması lazım. Kumar ve benzeri oyunlar gibi bunlarla ilgili olmaması lazım. İnsanları aldatma noktasında gerek tartıda gerek her türlü hile yapmak suretiyle aldatma gibi noktalarda olmaması. Yani Allah nezdinde meşru olması. Bir diğeri de belki bu noktalarda dikkat ediyorum ama Allah'ın haram kıldığı bir şey olmaması lazım.
Yine kazancımızın ya da lokmamızın helal olması için sonradan meşru olarak çalıştığımız işlerde bize verilen vazifeyi layıkıyla yerine getirmemiz, yani helal noktada çalışıyoruz. Allah'ın yasaklamadığı noktada, ama işimizi düzgün yapmak, yani zaman noktasına bana diyelim ki yedi saatlik para veriliyorsa ben yedi saatin gerçekten hakkını vermek suretiyle çalışmam lazım. Çalıştım, gerçekten benim hakkım ne kadarsa işverenim de aynı şekilde sözü neyse ona uygun hareket etmek suretiyle benim ihtiyacımı gidermesi lazım. Bir de değerli müminler, tabi bu nedir? Dünyevi boyutu. İkincisi de çalıştığımız, çabaladığımız helal lokmayı temin ederken de Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ayet cellesinde, yani ezan bitmek üzere değerli kardeşlerim, helal noktadan çabaladık, emek ürettik ama aynı zamanda Cenab-ı Hak diyor ki kulum şu anda bak nedir? Bütün kardeşlerimiz o helal noktadaki, Allah hepsinden razı olsun. Her biri dedi ki tabii ki helal noktadan çabalıyoruz ama Allah aynı zamanda da bak namazı emretti. İzâ nudiye lis-salâh min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah. İşte namaz için Allah'ın zikrine koşun, emrine icabet et. Aynı zamanda bu. Aynı zamanda oruç gibi, aynı zamanda kurban, diğer ibadetler. Yani bir taraftan nafakayı temin ediyorsun ama öbür tarafta Allah neyle mükellef kıldıysa onu da yerine getirdiğinde benim lokmam asıl helal olacak. Mevlam inşallah bu şekilde bir hayatı planlamak suretiyle Kur'an'ı rehber edinmek, namazın da her türlü korunmasından da yararlanmak suretiyle bir hayat düşünebilmeyi, gerçekleştirebilmeyi Mevlam cümlemize kolaylaştırsın. Bizi rızasından ayırmasın. Her türlü dünyevi sıkıntılardan muhafaza eylesin. Ahireti kazandıracak şekilde hayatımızı kazanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Günümüzün bereketli olması için, her türlü kazançlarımızın helal ve bereketli olması için, Cumamızın mübarek olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
Salat-ı Cuma. Allahümme salli ala.